Kıyafet ihtiyacı olanlar muhtarlıkta buluşuyor. Hatay'ın İskenderun ilçesi Hürriyet Mahallesi'nde vatandaşlarca muhtarlığa bırakılan kullanılabilir kıyafetler ihtiyaç sahipleriyle buluşturuluyor. on bir ili etkileyen altı Şubat depremi sonrası birçok vatandaşın bir süre kıyafete ulaşma sorunu üzerine yurdun dört bir yanından gönderilen yardımlarla oluşan toplumsal dayanışma, İskenderun Hürriyet Mahallesi'nde sürdürülüyor.
Hürriyet Mahallesi sakinlerinin dışında diğer mahalle sakinlerimiz de e, ellerindeki mevcut kullanmadıkları ikinci el eşyaları, bu ayakkabı olabilir, elbise olabilir, pantolon, her türlü şeyi sağ olsunlar bize getiriyorlar.
Mahalle muhtarı Nevriz Hacıoğlu Hürriyet ve diğer mahalle sakinlerinin de ellerindeki mevcut kullanmadıkları ikinci el eşyaları, ayakkabı, elbise, pantolon gibi kıyafetleri muhtarlığa teslim ettiğini belirterek her türlü kıyafeti sağ olsunlar bize getiriyorlar.
İkinci el eşyaları, bu ayakkabı olabilir, elbise olabilir, sağ olsunlar bize getiriyorlar. Biz de paketler
Bunlar paketlenmiş, yıkanmış, ütülenmiş temiz halde geliyor. Biz de bunları alıyoruz, biraz biriktirdikten sonra muhtarlığımızın önünde sergiliyoruz.
halde geliyor. Sonra da
İhtiyaç sahiplerini arıyoruz, onlar da gelip ihtiyacı olan eşyaları alıyorlar, dedi.
ihtiyaç sahiplerini, bildiğimiz ihtiyaç sahiplerini arıyoruz. Onlar da ihtiyaç sahipleri gelip alıyorlar. E, duyan da gelip alıyor. E, hiç olmazsa bunları ikinci bir şekilde değerlendirme şansına sahip oluyoruz. Diğer insanların da ihtiyacını da karşılamış oluyoruz.